Komutanım. Onlar.
Ver gözümde. Zaten akraba olduk heriflerle. Dinliyorum.
Sana Stalin'in tavuğunu anlatayım mı binbaşı?
Kulaksız. Sen misin la o? Vay.
Bugünlerde bu fıkra pek revaçtadır ha. Stalin'in tavuğu. Anlatayım. İstersen deli Mevlüt. He?
Anlat la anlat. Neymiş bakalım o şerefsizin tavuğu?
Derler ki toprağı bol olsun Stalin kardeşim. Tavuğun tüylerini tek tek canlı canlı böyle yolmuş. Ortaya koyvermiş sonra da. Tavuk ne yapmış? Soğuğa çıkamıyor. Kümese gidemi. Bir tarafa da tüneyemi. Neden? Çünkü tüysüz tüysüz. <laughs> Ya yolunmuş yani ha. <laughs> Peki ne yapıyor tüysüz tavuk? Tekrar Stalin'in peşinde dolanıyor. Stalin kardeşim de yemleri teker teker bu tüysüz tavuğa verir. Ondan sonra da Stalin kardeşimin peşinden hiç ayrılmıyor ha. Anladın? Deli Mevlüt.
Ula kulaksız. Sen şimdi bu tavuğu mu kıskanıyorsun, bana mı öyle geliyor?
Seni yaramaz deli Mevlüt seni. Ya fıkranın ana fikri şu ha. Eğer halkı yöneteceksen tüylerini canlı canlı alacaksın ha. Görür müsün Stalin kardeşimin yönetsel teorisindeki derinliği? He? <laughs> Nasıl buldun fıkramı, beğendin?
Ne diyorsun yani? Netice ne?
Yani o oğlanı canlı elimden alamazsın ha. Anladın? Ben senin neyin peşinde olduğunu bileyim. Eğer o oğlanı almak istiyorsan ben sana onu pişirerek teslim ederim. Artık sen de anasına nasıl bir cevap verirsen verirsin. Yani işine gelirse tabii ha.
Ula kulaksız. Aç kulağını ki ben de sana şimdi bir tavuk fıkrası anlatayım.
Anlat anlat. Bugün bataryamın keyfi yerinde, anlat.
Şimdi horoza sormuşlar. Demişler ki tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Horoz dönmüş bakmış demiş ki, ya hocam ben polemiğe girmem. Ben kulaksız, ben polemiğe girmem.
Baban Stalin değil, Feriştah gelse o çocuğu oradan alacağım. O çocuğu oradan alıp seni de falakaya yatıracağım. Bağırta bağırta falakaya yatıracağım. Sen de Stalin'in kucağındaki tavuk olaydım diye dua edeceksin. Kulaksız, kulağını aç. Geliyorum lan, geliyorum, geliyorum. Kapat oğlum şunu, kapat. Osman, nasıl? Benim fıkra onun fıkraya kodu deme.
Vallahi kodu komutanım. 10 numaraydı. Kulaksız çok uzaklarda olamaz komutanım. Kesin buralarda bir yerde.
Tabii, şimdi beni duydu ya. Tabur geldi sanıyor inek.
Şimdi bu adam kendini yem mi yapıyor komutan?
Ha, bunların iç dengeleri böyledir. Ama biz bunlara yaklaşırsak çocuğu da alırız. Ya Kerküklü, sen şu köyleri bir kepçelesen mi acaba?
Emir telakki ederim komutan.
Adam ister misin?
Yok komutan yok. Hani nasıl derler? Kartallar yalnız uçsa gerektir.
Ey hadi Allah yardımcın olsun.
Amin. Hadi kendinize dikkat edersiniz.
Hadi oğlum yürüyüş düzeni.
Koş dağlar, koş dağlar, virane dağlar, virane dağlar, kimin için ağlar, bizim için ağlar, biz kimiz?